Tabii sağlıklı olabilmemiz için sağlıklı yiyecekler tüketmemiz gerektiğini biliyoruz hepimiz. Sağlıklı bir yaşam sürebilmemiz için, sağlıklı yaşlanmak için, yaş almak için. Şimdi güne açma poğaça ile başlamak da birçoğumuz için büyük bir keyiftir açıkçası. Hani sevmeyenimiz az gibidir ama şimdi bu keyif birçok sağlık konusunda tehlikeleri de barındırıyor. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü işte o biraz önce izledik ya, kalitesiz yağlar, işte katı yağlar ya da sıvı yağlar, kalitesiz olan hepsi işte poğaçada da açmada da olduğu zaman bizim sağlığımızı maalesef çok kötü bir şekilde etkiliyor. Gastrit, ülser, hatta mide kanserine bile neden olabiliyor. Tabii fazla kiloları söylemiyorum bile.
Abi bir tane poğaça alabilir miyim? Sade.
Ben poğaçayı çok seviyorum. Poğaça almaya geldim.
Peki zararlı mı?
Zararlı.
Neden alıyorsun o zaman?
Bilmiyorum.
Kıymalı, zeytinli, peynirli, patatesli. Hepsi birbirinden lezzetli, ağızları sulandıran açmalar, poğaçalar. Özellikle kahvaltı sofralarının vazgeçilmezlerinden. Hele bir de sıcak olursa. Ama dikkat! Afiyetle yediğiniz poğaçalar mide rahatsızlıklarına neden olan margarine yapılıyor. Katkı maddeleri de zararı artırıyor.
Mide ve bağırsakta var olan bir takım hastalıklar bu yiyeceklerle beraber tetiklenmektedirler. Yani örneğin midede bulunan bir gastrit, ülser rahatsızlığı bu yiyeceklerle belirti vermektedir.
Poğaça ya da açma yapımında kullanılan kalitesiz yağlar, kötü mayalar ya da kalitesiz unlar insan midesine ciddi zararlar yapıyor. Gastrit hatta ülsere kadar götürüyor. Uzmanlar ise geleneksel kahvaltıya dönülmesini söylüyor. Yani beyaz peynir, domates, salatalık.
Bir poğaça aşağı yukarı 450 kalori ihtiva etmekte. 450 kaloriyi eritebilmek için de ortalama 7000-7500 adım atmak gerekiyor.
Tükettiğiniz poğaça yerine seçebileceğiniz diğer kahvaltı alternatifleri hem çok daha düşük kalori sağlamış oluyor hem de çok daha sağlıklı olabiliyorlar. Örneğin bu peynir olabilir, yumurta olabilir, tükettiğiniz yağsız bir tost olabilir.
Yani kötü maya ve kötü yağ poğaçayı yedikten sonra zaten senin ağzında böyle bir yağ tadı bırakıyor. Ve sen yedikten 5 dakika sonra mideni yakıyor.
Uzmanlar güne bu şekilde başlamanın kalbi yoracağını, hatta mide kanserine sebep olabileceğine dikkat çekiyor. Ve mümkün olduğunca tüketilmemesini öneriyor.
Önceden çok fazla tüketiyordum, yiyordum. Yağlı, zararlı olduğu için artık yemiyorum.
İçinde katkı maddeleri olabilir. Bize zarar verebilir. İçinde hamurlar bizi şişmanlatabilir.
Çamur.
Canım çok çektiği için poğaça aldım.
Peki afiyet olsun.